Merhabalar değerli dostlar. Şimdi yeni yayınla sizlerle birlikteyiz. Şimdi neyi konuşacağız? Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın açıklamasını konuşacağız. Nedir mevzu? Şimdi Birleşmiş Milletler sekseninci Genel Kurulu kapsamında New York'ta bulunan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türk evinde basın mensuplarıyla bir araya geliyor. Onların sorularını yanıtlıyor ve diyor ki Türkiye'nin biliyorsunuz beşinci nesil uçağımız mümkün olduğunca yerli imkanlarla, milli imkanlarla ürettiğimiz Kaan'a yönelik bir açıklama yapıyor ve diyor ki Kaan'ın Kaan için tedarik edilecek motorların lisanslarının A B D tarafından durdurulduğunu söylüyor. E, teslimat için, bu motorların teslimatı için Kongre'den onay beklenildiğini söylüyor ve diyor ki bu yapılanlar CAATSA özellikle e, CAATSA'ya lafı getiriyor ve diyor ki bu müttefiklik ve stratejik ortaklık ruhuna yakışmıyor diyor. Önemli bir şey daha söylüyor. Aslında sistemik olarak bizim Amerika ile ilişkimizde sınırlamaların olması bizi ister istemez daha farklı arayışlar içine itecek uluslararası sistemde. Bu cümle biraz Sayın Devlet Bahçeli'nin Türkiye'nin işte Amerika ve İsrail'den oluşan şer eksenine karşı Rusya ve Çin'le işbirliğini geliştirmesine yönelik Türk Gün Gazetesi'nde üç gündür devam eden e, yazı dizisinde de daha detaylı açılımını yaptı. Konuya atıf gibi duruyor. Ee, tekrar vurgulayalım. Kaan meselesini aktarıyor, yaptırımları aktarıyor ve diyor ki aslında sistemik olarak bizim Amerika ile ilişkimizde sınırlamaların olması bizi ister istemez daha farklı arayışlar içine itecek uluslararası sistemde. Şimdi bunu sonra konuşacağız ama Kaan meselesini bir açalım. Şimdi Kaan ne? Kaan biliyorsunuz e, hepinizin de bilgisi dahilinde yerli e, beşinci nesil savaş uçağımız. Türkiye e, ki test uçuşlarına da başladı. Yakında atışlı test uçuşlarını da yapacağı noktasında e, bilgilerimizin olduğu e, yerli uçağımız iki bin yirmi sekiz iki bin otuz gibi e, Allah nasip ederse e, Türk Hava Kuvvetlerimizin envanterine girmesi. Biz mesela tartışmalarda hep söylüyoruz. Yani ben açık söyleyeyim, kendi kişisel görüşüm, F otuz beş falan istemiyorum. Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan iki bin yirmi sekiz iki bin otuza kadar ihtiyacı olanı karşılamak bağlamında F on altı seçeneği, Eurofighter seçeneği devreye girebilir. E, ama F otuz beşi almak, işte Amerika'nın deyim yerindeyse e, saadet zincirine eklemlenmek Amerika için saadet zinciri oluşturabilir ama bizim için çok ciddi sıkıntıları beraberinde getirebilir. O yüzden F otuz beş almak yerine Kaan'ı beklemek, Kaan'ı geliştirmek her zaman esas. Tabii ki Türkiye de bunun için çalışıyor. Ee, Ve bu noktada Kaan üzerine çalışmalar yapılıyor. Ama Türkiye henüz kendi motorunu, uçak motorunu üretmediği için e, her biri yaklaşık on beş bin beygir gücünde iki adet General Electric F yüz on turbofan motoru ilk partide bunu kullanmayı planlıyor Türkiye. E, yani bir anlamda e, işte bin üç yüz seksen bir mil, yani yaklaşık iki bin iki yüz yirmi üç kilometre hıza saatte azami hıza ulaşabilecek bir motor, Mach bir nokta sekiz azami hızında bin yüz kilometre muharebe menziline sahip olacak bu motor gücüyle e, ve e, Kaan artı e, Kaan'ın on altı bin yedi yüz altmış dört metre irtifaya ulaşacağı yönünde biliyorsunuz çalışmalar var. Ve Türkiye e, Haziran iki bin yirmi beşte biliyorsunuz yine kırk sekiz uçaklık bir siparişle Endonezya ile anlaşmıştı e, Kaan'ın. Artı Suudi Arabistan'ın da yine yaklaşık yüz tane Kaan alacağı e, yönünde e, haberler var. Suudi Arabistan'ın da Kaan'a ilgi gösterdiği biliniyor. Peki şimdi ne olacak? Şimdi bu arada o şirketle de ilgiler, ilgili bilgiler aktaralım. Şimdi General Electric olarak biliniyor. E, General Electric aslında daha sonra ismini değiştirdi. Yakın zamanda ismini değiştirdi. Yani yaklaşık bir buçuk sene önce G E Aerospace adını aldı. Bizim dediğimiz gibi Kaan'ın ilk işte F yüz on turbofan motorunu e, alacağımız şirket G E Aerospace. E, Kaan'ın yanı sıra aynı zamanda F on altı Fighting Falcon savaş uçaklarında da kullanılan bir motor bu. Türkiye daha sonra ikinci partide kendi motorunu üretmeye çalışıyor. E, bu yönde de çalışmalarımız sürüyor. Yani bakıldığında e, yeni T F otuz beş bin turbofan motoru üzerinde çalışmaların olduğunu biliyoruz. Yani e, T A İ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu'nun, Sayın Mehmet Demiroğlu'nun açıklamaları var. E, daha önce yabancı basına da yaptı. Paris Hava Fuarı'na katıldığında diyor ki yeni T F otuz beş bin turbofan motoru üzerinde çalışmaya başladık. Motorun iki bin otuz iki yılında entegre edilmesini hedefliyoruz şeklinde e, bilgi veriyor e, Sayın Demiroğlu ve diğer yetkililer de benzer bilgileri aktarıyor. Şimdi Amerika'da bir sistem var biliyorsunuz. Amerikan Kongresi'nden onay alıyorsunuz e, ve onay alma süreçlerinde Amerika e, kendi politikalarını, Amerikan Kongresi'ndeki güçler e, ülkenin o müesses nizam politikalarına göre karar veriyor. İşte e, birçok konuda biliyorsunuz bizler sıkıntı yaşıyoruz. Sadece bizler değil.
Amerika'nın e, işte ne diyelim İsrail gibi e, ana müttefiklerinin onaylamadığı şeyler de çok geçmiyor. Yani Amerikan Kongresi'nden. E, örneğin işte İslam ülkelerinin e, talepleri reddediliyor falan filan. Şimdi benzer durum biliyorsunuz CAATSA, Amerika'nın hasımlarıyla mücadele için yaptırımlar yasası, tam ismini hatırlamıyorum ama C A A T S A olarak bilinen e, Amerika'nın düşman hukuku uyguladığı e, ülkelere yönelik yaptırım listesinde biliyorsunuz Türkiye'de var ve Amerikan devletinin temelini oluşturan Amerikan Kongresi e, bu noktada e, CAATSA'nın arkasında duruyor. Peki biraz Amerikan Kongresi'ne bakalım. Şimdi bu kararın arkasında öncelikle şunu vurgulayalım. E, Amerika'nın yaptığı hiçbir şekilde müttefiklik hukukuna uymayan bir şey. Biz hep şunu söylüyoruz. F otuz beş üzerine bazı haberler çıkıyorsa Kaan'ı engellemeye yönelik çalışmalar artabilir, aman dikkat edin şeklinde söylüyoruz. E, ama e, ek olarak da şunu söylüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri asla Türkiye'yi müttefiklik hukukuyla gören bir ülke değil. Tam tersine hasım gören bir ülke. Çünkü Amerika'nın temel problemlerine, çünkü bir Amerika ile barış rüzgarları estiriliyor ama Amerika ile asla bir barış söz konusu olamaz. Amerika Birleşik Devletleri ile mücadele olur. Amerika Birleşik Devletleri ile mücadele ettikçe, Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı başarılı oldukça Amerika size saygı duyar. Biz iki bin, özellikle iki bin on üç, on dört, on beş sürecinden başlayan mücadele dönemiyle terörle mücadelemizde başarılı olmasaydık, Mavi Vatan konusunda kararlı olmasaydık, e, FETÖ gibi terör ve casusluk örgütlerini temizlemede kararlı olmasaydık, daha birçok konuda sınır ötesi harekatlarda kararlı olmasaydık, e, savunma sanayimizi geliştirmede kararlı olmasaydık ve dediğim gibi daha birçok başlıkta bu kararlılığı göstermeseydik, Sayın Cumhurbaşkanı o Beyaz Saray'da o şekilde saygın bir şekilde karşılanmazdı. Onun altını çizelim. Şimdi bir de Amerikan Kongre boyutuna bakalım. Bakın çok ilginç bir veri açıklayacağım. Şimdi güncel bir meseleyle de bağlantılı. Dönem dönem konuşuyoruz. Hatta bir ayrı yayın konusunu hak ediyor. Ee, İsrail'in e, o ülkedeki diasporası, gücü, lobisi anlamında önemli bir veri var. iki bin on sekiz yılı verisi. Şimdi diyeceksiniz ki yedi yıl önceki veri. Hayır. Şu anlamda önemli bir veri. Amerika'nın kendi internet sitelerinde aktarılan bilgilere göre Amerikan Senatosu'nda, Kongresinde üye olan ya seksen dokuz kişi aynı zamanda İsrail vatandaşıymış. Yani seksen dokuz Amerikan Kongre üyesi hem Amerikan vatandaşı hem İsrail vatandaşı. Şimdi iki bin on sekizdeki verinin çok değişeceğini düşünmüyorum. Mesela çok ilginç isimler var iki bin on sekizde. Mesela Obama dönemine ilişkin bazı veriler var. Mesela Jack Lew, Başkanlık Özel Kalem Müdürü ve Hazine Bakanlığı görevi yapmış bir isim. Düşünün, Amerikan hazinesi İsrail vatandaşı birine emanet.
David Plouffe, başkanın özel danışmanı Obama döneminde. Daniela Borin, Kamu Katılımı Ofisi Ortak Direktörü, Başkan Yardımcısının özel asistanı. Dan Shapiro, İsrail Büyükelçisi, Büyükelçisi. Hem Amerikan vatandaşı hem İsrail vatandaşı. Ulusal Ekonomik Konseyi Direktörü Gen Sperling. Hem Amerikan vatandaşı hem İsrail vatandaşı. Daha birçok isim. Bunu listeleyebiliriz de. Yani tek tek bunların listesini ekran görüntüsü olarak da e, şey yaparız, e, sunarız. Ama gördüğümüz nokta şu: Amerikan Kongresi'nde hem demokratlarda hem cumhuriyetçilerde çok ciddi bir şekilde e, Amerikan İsrail vatandaşlığı var. Şimdi sadece şimdi hazine boyutunu o yüzden şey yaptım. Mesela yine iki bin dokuz iki bin on bir dönemi Ulusal Ekonomik Konseyi Direktörü Lawrence Summers çifte vatandaş. Yönetim ve Bütçe Ofisi Direktörü Peter Orszag çifte vatandaş. Ee, Dışişleri Bakan Yardımcısı, Bakan Özel Danışmanı e, Dennis Ross, Bakan Yardımcısının özel kalemi, Baş Ekonomist, Başkan Yardımcısının ekonomi politikası danışmanı. Bakın hani diyor, hani diyoruz ya İsrail'in Amerikan finans kapitalindeki etkisi çok büyük diye. İşte bakın bu şekilde. Amerikan ekonomisinin deyim yerindeyse direksiyonunda Amerikan ve İsrail vatandaşı olan, çifte vatandaş olan kişiler oturmuş. E şimdi çifte vatandaş oldukları ülkeye hem Amerika'ya hem İsrail'e e, ihanet ederler mi bunlar? Etmezler. Emperyalist, Siyonist politikanın dışına çıkarlar mı? Çıkmazlar. İsrail'in çıkarı neyse bunlar için odur. O yüzden Amerikan Kongresi'nde Kaan'ın bölgede havada bütün dengeleri, İsrail'in çok güvendiği bir şeydir hava gücü. E, F otuz beşlere güvenir. E, çok güvendiği F otuz beş gücünü kıracak olan Kaan'ın iki bin yirmi sekiz iki bin otuz gibi devreye girmesinin önüne bunlar geçiyor. Şimdi bu noktada da şu soruyu sormakta fayda var. Soru da değil aslında. Şunu söyleyebiliriz. Amerika bize bunları vermeyerek aslında yine bizim kendi motorumuzu üretme sürecini hızlandırabilir mi? Hızlandırabilir. Ve hızlandırsın da. Biz eğer vermeyeceklerse kendi motorumuzu yaparız. Velev ki acil bir durum var. Aynen S dört yüzde yaptığımız gibi siz bize motoru vermiyorsanız biz alternatiflere yöneliriz. Alternatifler içinde açık söyleyeyim, Rusya seçeneğini de koyarız. Demeliyiz. Mutlaka demeliyiz. Özetle Amerika bize düşmanlık hukuku uyguluyor. Biz de bu düşmanlık hukukuna göre yanıt vermeliyiz. Yanıt vermezsek Türk milletinin, Türk devletinin onurunu zedeleriz. O yüzden S dört yüz yanıtına benzer Avrupa'dan da olabilir, Rusya'dan olabilir, Çin'den olabilir, Asya dünyasından olabilir. Bu konuda eşdeğer bir motor üretimi varsa onu alabiliriz. Ee, onun üzerinden Kaan çalışmasını yürütebiliriz. Hepinize sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum.